Buğlem, anneciğim ne yapıyorsun sen?
Onun topları diziyorum.
Aa, ne güzel olmuş böyle.
Daha bitmedi.
Az mı kaldı?
Yok, bunlar kaldı sadece.
Ay çok güzel olmuş Buğlem.
Sadece bunlar kaldı.
Tamam diz bakayım, ne olacak şimdi onları da dizince? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bunları dizdim işte.
Peki ne oldu? Yani sana göre neye benzedi bu? Gel bir de bu açıdan bakalım beraber, neye benzedi bu?
Yola.
Yola mı benzedi?
Evet.
Bence daha çok koltukta işlemeye benzedi. <laughs> Koltukta süs gibi oldu değil mi? Bence öyle oldu. Sence?
Yastık gibi oldu.
Yastık gibi mi oldu?
Evet.
Tamam biz bunu o zaman... Ay bozuldu. Baban ne yaptı? Top attı, bozuldu. Babası ya bozma. Buğlem bunu çok güzel bir işleme yaptı. Yastık olmuş bu. Kızıyor musun baban annem? Kızma kızma. Bozmasın. Bozarsa tekrar yapar mısın?
Yap. Şimdi
Aa, bir tane daha top geldi ama bozamadı ki. Ah ah, iki tane bozuldu bak. Hemen topla onları. Topla topla hemen. Ya babası elleme lütfen. Babam mı yapıyor böyle? Kızayım mı? Hı hı. Bozmasın baban. Baban atıyor ama bozulmuyor. Sen devam et o zaman oynamanı, tamam mı? Aferin sana. Hadi başka neler yapacaksın? Ya babası.
Ko koltuğu attım ama.
Koltuğa atıyor bak, bozmaya çalışıyor. Bozmasın. Bozma Buğlem'in toplarını. Ay bozuldu. Ay.
Yapma dedim.
Buğlem, anneciğim babam bozdu ya. Kızayım mı ben babana?
Dur.
Buğlem toplasın, düzeltsin. Çok güzel olmuş ya. Ne güzel dizmiş. Yine attı.
Olmadı ki.
Yine attı ya. Olmadı ki diyor Buğlem. Ah.
<laughs> Ben de bulmuştum onu.
Bak Buğlem. Babam bozmaya çalıştıkça sen düzeltiyorsun ama babası yapma, Buğlem düzeltiyor. Oyun çıkarmış Buğlem kendine. Karışma lütfen. Hadi Buğlem düzelt onları. Sonra uzaktan bakalım nasıl olmuş diye, tamam mı?
Acaba nasıl olmuş diye bakacağız.
Bekle bakacağız biz babası.
Tamam tamam, bozmuyorum. Bozmuyorum, bozmuyorum.
Oldu mu?
Burada bir tane kaldı.
Bir tane kalmış, tamam.
Oldu.
İn bakalım. Bakalım buradan ben de şuraya geleyim bakayım. Ay çok güzel oldu. Ama sanki bunların hepsini buraya dizsek daha güzel olmaz mı? Mesela şöyle yapalım. Bunları dizelim böyle bunun üstüne. Hepsini bir yere diz, olur mu? Olur mu sence?
O zaman.
Bir diz bakalım nasıl olacak. Görmüş olalım.
Ay.
Aa, ama lütfen babası yapma. Tamam bir şey olmaz. Koltuğun üstündekilerle yap bakayım nasıl olacak.
Şunlarla yapacağım.
Tamam al onları da al hadi.
Tamam, bence yeter. Diğerleriyle yapsak yeter. Yardım edeyim mi ben de sana? Hadi gel bakalım. Buradan alalım. Bunun üstüne dizelim. Gel sen de yap. Ay.
İki tanesini de sana.
Tamam. Hadi gel sen yap. Ben yapamıyorum galiba. Sen daha güzel yapıyorsun.
İki tanesini de sana al bakalım.
Tamam, iki tanesini de ben alayım. Hadi şuraya düşmüş. Alıyorum. Al. Al bakalım. Ay ay. Hadi yap bakayım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
Saray gibi yapacağım.
Saray gibi mi olacak? Sanki bu toplar saray için biraz az. Ay düşüyor. Düşüyor. Hadi devam et sen. Baban atmayacak sana bir şey kızım. Bitiyor mu?
Evet.
Bitiyor mu? Tamam, sen hepsini düzelt, ben son halini çekeyim, olur mu?
Parlak gibi olacak bunlar.
Evet, sen hepsini düzelttikten sonra son halini çekelim, gösterelim arkadaşlar, olur mu? Tamam mı? Biz son halini yapalım, sonra sizi tekrar gösterelim arkadaşlar. İşte nasıl olmuş? Çok güzel oldu değil mi çocuklar?
Durun ben bir şey yapacağım arkadaşlar.
Ne yapacaksın Buğlemciğim?
Dur. Durun.
Ne yapacak acaba? Şimdi bekliyoruz. Buğlem ne yapacak acaba?
Bakın.
Ne yapacaksın?
Böyle koltuk gibi oldu bakın.
Evet, koltuk gibi oldu. Ben de çok merak ettim. Buğlem ne yapacak? Çok güzel oldu değil mi? Bakın üçgen gibi oldu hepsi.
Bakın ne yaptım.
Bakın ne yaptı Buğlem? Buğlem şimdi ne yapalım? Onları bozmaya çalışalım mı?
Evet.
Top atalım, bozulsun mu?
Nerede topumuz?
Büyük top nerede? Büyük topla atalım.
Bu.
Onunla mı atacaksın?
Yok.
Büyük topu bulalım. Nerede büyük top? Ben bulayım getireyim hemen. Bekle sen. Bulduk. Topumuzu bulduk. Hadi atalım şimdi. Ah, deviremedin. Bir daha dene bakayım. Bir daha dene. Aa, yine deviremedin.
Ben yaparım.
Sen yap bakayım. Al oradan. Al bakalım, devirebilecek mi? Bakalım Buğlem devirebilecek mi? At bakalım. Ay, devirdi. Hadi biraz daha at, diğerlerini de devir bakalım. At bakalım.
Ama bu çok az kaldı onda.
Onu da devir. Hepsini devir bakalım. Oh, olmadı. Bir daha dene, bir daha. Hepsini devirecek şimdi Buğlem. At bakalım. <laughs> Hadi, olmadı ya. Tüh, bir daha at.
Ama bunu yapmıştım.
Evet ama onu devirdin. Diğerlerini atmaya çalış bence. At bakalım. Hadi, hadi. Ay, iki tane oldu. Birazcık daha uğraşman gerekecek. At bakalım.
Evet.
Top, top benden kaçıyor.
Top benden kaçıyor. Top kaçma Buğlem'den. Aferin sana. Evet işte oldu.
İki tane kaldı kızım, hadi.
Hadi diğerini de. At bakalım. At bakalım. Ama çok yakınlaştın. Biraz geri gelmen gerekiyor. Çok yakınlaştın.
Diğer üçgenleri at.
Ne?
Diğer üçgenleri atman gerekiyor.
Diğer üçgenleri at.
Biraz geri gel. Biraz geri gel. Geri gel. Bak şuraya gel. Benim gösterdiğim yere gel. Hah, tam orada dur. Hadi şimdi at. Olmadı. Bir daha dene. Bir daha.
At oradan at.
At oradan da atabilirsin.
Oradan at, vuramazsın kızım, biraz yakın olsun.
Bundan.
Tamam, hadi oraya atacaksın.
At orada vur.
At bakalım. Biraz yakınlaştın ama olsun.
Aferin.
Tamam. Attın.
Bir tane kaldı.
Diğeri. Bir tane kaldı.
Ben yaparım demiştim.
Evet demişti, gerçekten yaptı. Bir tane kaldı. Onu da yap. Ama çok yakınlaştın, olsun. Bitti. Aferin. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Ne?
Onların hepsini toplayacaksın. Şu pembe kovaya koyacaksın. Tamam mı?
Bakın.
Hadi bakın. Buğlem şimdi o topların hepsini onun içine dizecek. Görüşürüz arkadaşlar.